Merhaba, sekizinci sınıf İnkılap Tarihi dersinin Bir Kahraman Doğuyor ünitesinde yer alan ATATÜRK'ÜN KİŞİLİK ÖZELLİKLERİ konusunu anlatıyorum. Tabii bunun gibi diğer konu anlatım videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutma diyor ve konumuza başlıyorum. Bu tabloda Mustafa Kemal Atatürk'ün en genel ve sorularda da en fazla gelen kişilik özellikleri gösterilmiş. Birazdan aşağıda vereceğim Mustafa Kemal'in bir sözünden veya bir uygulamasından hareketle hangi kişilik özelliklerinin vurgulandığını bulmaya çalışalım. İlk cümlemiz şöyle. Hepiniz milletvekili olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz, hatta cumhurbaşkanı olabilirsiniz. Fakat sanatkar olamazsınız. Burada Mustafa Kemal'in vurgulandığı kişilik özelliği sanatseverliğidir. Yani Mustafa Kemal sanatsever bir liderdir. Aynı zamanda da sanatçıyı da her zaman korumuştur. Bakın yine bununla ilgili şöyle bir sözü var Mustafa Kemal'in. İnsanlar olgunlaşmak için bazı şeylere muhtaçtır. Bir millet ki resim yapmaz, bir millet ki heykel yapmaz, bir millet ki fenin gerektirdiği şeyleri yapmaz, itiraf etmeli ki o milletin ilerleme yolunda yeri yoktur. Yani Mustafa Kemal sanatın her dalıyla uğraşılmasını istemiş. Sanatı ve sanatçıyı korumuş, gereken değerleri de vermiştir. Diğer cümlemizde şöyle. En büyük amacım Türk milletini en medeni ve refah seviyesi en yüksek bir millet olarak varlığını yükseltmektir. Şimdi burada Mustafa Kemal ileride yapmak istediğinden bahsetmiş, en büyük amacından bahsetmiş. İleride, gelecekte yapmak istediği Türk milletini medeni ve refah seviyesi yüksek bir millet haline getirmek. Bu Mustafa Kemal'in gelecekte, ileride yapmak istediği amacı ve hedefi olduğundan dolayı idealist bir lider olduğunu gösteriyor. Yani idealistlik, geleceğe yönelik olarak amaçları ve hedefleri olan demektir. Bakın yine bununla ilgili onuncu yıl nutkundan alınan bir cümle. Yurdumuzu dünyanın en mamur, yani gelişmiş ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız diyor. Yani bu Mustafa Kemal'in ileride gerçekleştirmek istediği bir idealidir. Yani Mustafa Kemal idealist bir liderdir. Diğerine bakalım. Atatürk kendisine en fazla kötülük edenlere dahi barışmaya her zaman hazırdı. Bir gün ben onları affederim çünkü kalbim vardır. Onlar beni affetmezler çünkü kalpsizdirler demişti. Mustafa Kemal'in affetmesi, insanları bağışlaması, onlar hakkında iyi şeyler düşünmesi iyi kalpli bir lider olduğunun göstergesidir. Diğeri, Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin bütünlüğüne, Türk milletinin bağımsızlığına ve inkılaplara zarar vermeye çalışanlara karşı en sert tepkileri göstermekten kaçınmazdı. Evet, Türk milletinin bağımsızlığına, inkılaplara zarar vermeye çalışanları tabii ki de kimse affedemez. Bunların affedilmesi zaten gereksiz bir acıma duygusunun olduğunu gösteriyor. Yani Mustafa Kemal yersiz acıma duygusunu kontrol edebilen bir lider aynı zamanda. Diğer bir özelliği, onun ben yaptım, ben kazandım, ben başardım gibi kendisini övücü sözler söylediği görülmemiştir, işitilmemiştir. Tam tersi yaptıklarının hepsini millete mal etmiş, Türk milleti başardı demiştir. Yani şimdi burada Mustafa Kemal'in ben yaptım, ben kazandım, ben başardım gibi kendini övücü sözler söylememesi, onun gurura yer vermeyen, yani alçak gönüllü, diğer adıyla mütevazi bir lider olduğunun göstergesidir. Çünkü mütevazi olan kendini övücü sözler söylemez. Bakın onuncu yıl nutkundan aldığım bir cümle. Az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Evet, gerçekten de on yıl içerisinde çok ciddi ve önemli inkılaplar yapıldı. Bakın ne diyor? Buradaki başarıyı Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azimli bir şekilde yürümesine borçluyuz. Yani bir başarı varsa bunu Türk milleti ve onun ordusu yapmıştır diyor. Ben yaptım, ben kazandım demiyor. Yani Mustafa Kemal mütevazi, diğer adıyla alçak gönüllü bir liderdir. Evet, diğer cümlemiz. Kimsenin göremeyeceğini sezmiş ve kavramış, hedefini böylece sürekli olarak yürütmüştür. Şimdi kimsenin göremeyeceğini görmek, kavramak ve sezmek bu ileri görüşlülük kişilik özelliğidir. Mustafa Kemal ileri görüşlü bir liderdir. Bakın yıl bin dokuz yüz on, Mustafa Kemal Pikardi manevralarına gitmişti Osmanlı'yı temsilen. Burada kurmuş olduğu cümle. Gelecekte yapılacak bütün savaşlarda hava kuvvetleri çok önemli bir etkiye sahip olacak. Güçlü hava kuvvetlerine sahip ülkeler yapılacak savaşlarda daha çok başarılı olacaklardır. Evet, gerçekten de şu an günümüzde güçlü hava kuvvetlerine sahip olan ülkeler savaşlarda çok önemli bir etkiye sahip oluyorlar. Üstünlüklerini hemen gösterebiliyorlar. İşte bu Mustafa Kemal'in ileri görüşlü bir lider olduğunun da göstergesi. Eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir toplum olarak yaşatır ya da milleti esarete ve sefalete sürükler. Evet, burada Mustafa Kemal'in vurgulanan kişilik özelliği eğitimciliğidir. Mustafa Kemal her zaman eğitime önem vermiştir. Batı cephesindeki Eskişehir ve Kütahya savaşları devam ederken Mustafa Kemal Ankara'da eğitim kongresi yapmıştır. Bu bile yine Mustafa Kemal'in eğitime ne kadar önem verdiğini gösterir. Hatta sözü de şöyleydi.
Cahillikle, ilkellikle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir. Bu kongreyi toplayacağım, hatta konuşmayı da ben yapacağım demişti. Yani Mustafa Kemal her zaman eğitime önem veren bir liderdir. Diğer sözü de şöyle: yolunda yürüyen bir yolcunun ufku görmesi kafi değildir. Muhakkak ufkun ötesini de görmesi lazımdır. Şimdi ufkun ötesini görebilmek, olmamış bir şeyi önceden doğru tahmin edebilmek, bu ileri görüşlülük kişilik özelliğidir. Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşları'nda ileri görüşlü bir lider olduğunu gösteren bir örnek. Çanakkale cephesinde düşmanın nereden karaya çıkarma yapacağını önceden bilmesi Mustafa Kemal'in ileri görüşlü bir lider olduğunun göstergesidir. Diğer özelliği de şöyle: Atatürk vatan kurtarıcı, teşkilatçı insan ve büyük bir komutandı. Usta siyasetçi, örnek inkılapçıydı. Hem düşünce adamı hem hareket adamıydı. Milletine yepyeni ufuklar açan insandı. Şimdi Mustafa Kemal'in kurtarıcı, teşkilatçı, büyük bir komutan, siyasetçi, inkılapçı, düşünce adamı olması farklı alanlarda özelliklerinin olduğunu gösteriyor. Bu da çok cephecilik, diğer adıyla çok yönlülük kişilik özelliğidir. Yani bir kişi farklı alanlara ilgi duyuyorsa, farklı alanlarla ilgili özellikleri varsa bu çok cepheciliktir. Örneğin Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'nde hem edebiyat, hem tarih, matematik, hitabet, Fransızca gibi alanlara ilgi duymuş ve bu alanlarda kendisini geliştirmiştir. Yani Mustafa Kemal çok cepheci bir liderdir, çok yönlü bir liderdir. Diğer özelliği de şöyle: belli bir alanda, belli bir konuda alışagelmişin dışında yenilikler yapmak, kimsenin düşünemeyeceğini veya düşünse bile gerçekleştirmesinin mümkün olmayacağını sandığı eserler vermektir. Evet, alışagelmişin dışında yenilikler yapmak, kimsenin düşünemeyeceğini düşünmek, gerçekleştiremeyeceğini gerçekleştirmek, yaratıcılık, kişilik özelliğiyle ilgili bir durumdur. Mustafa Kemal yaratıcı bir liderdir. Bakın şöyle bir örnek. Osmanlı zamanında Cumhuriyet kavramı biliniyor. Hatta bazı aydınlar Cumhuriyeti iyi bir devlet şekli olarak da kabul ediyor. Fakat hiçbir kimse ileride Cumhuriyet'in kurulabileceğini düşünmüyor, hayal bile edemiyor. İşte Atatürk burada devreye girerek yaratıcılığını ortaya koyup kimsenin hayal bile edemediğini gerçekleştirmiştir. Mustafa Kemal yaratıcı bir liderdir.
Bakın burada da Mustafa Kemal'in şöyle bir sözü var. Ben düşündüklerimi sevdiklerime olduğu gibi söylerim. Ben düşündüklerimi daima halkın karşısında söylemeliyim. Yanlışım varsa halk beni tekzip eder, yani düzeltir demek istiyor. Söylemek istediklerimizi, düşüncelerimizi karşımızdakine olduğu gibi söyleyebilmek açık sözlülük kişilik özelliğidir. Yani Mustafa Kemal açık sözlü bir liderdir. Yani karşımdaki kırılır mı, üzülür mü diye düşünmeden doğruysa doğru, yanlışsa yanlış şeklinde söyleyen bir liderdir. Açık sözlü bir liderdir. Diğer bir özelliği, uygulamayı bir takım evrelere ayırmak ve olaylardan yararlanarak milletin duygu ve düşünceleri üzerinde işlemek ve adım adım ilerleyerek amaca ulaşmaya çalışmak. Şimdi burada bir düzenden, bir plandan bahsetmiş, planlı olmaktan bahsetmiş. Yani Mustafa Kemal'in diğer bir kişilik özelliği metotlu çalışması, yani planlı bir lider olmasıdır. Bakın burada da demiş ki, ülke savunulması için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayınız. Vatan savunması her şeyden önemli ve her şeyden üstündür. Evet, burada Mustafa Kemal'in vatanseverliği vurgulanmış. Mustafa Kemal vatansever bir liderdir. Yine bunu şu sözünden de anlayabiliyoruz. Yurt toprağı, sana her şey feda olsun, kutlu olan sensin. Yani Mustafa Kemal milletini sevdiği gibi vatanını da, vatan toprağını da çok seven bir lider. Ve son olarak Sakarya Savaşı öncesi ordunun başına geçmesi ve savaştan sonra Cumhuriyeti kurarak Cumhurbaşkanı seçilmesi. Evet, burada Mustafa Kemal'in önder olduğunu biz görüyoruz. Ordunun başına geçmesi, Cumhurbaşkanı olması Mustafa Kemal'in önder bir kişi olduğunu, yani lider ruhlu bir kişi olduğunun göstergesidir. Ki Türk milletine de savaşın kazanılmasında önderlik yapmıştır. Evet, böylece Atatürk'ün kişilik özellikleri konusunu bitirdik. Konuları unutmamak için düzenli tekrarlar yapmalı ve testler çözmelisin. Bir sonraki videoda görüşürüz.